Ramazanı karşılamak ve uğurlamak için oruç tutmanın hükmü nedir? Bazı Müslüman kardeşlerimiz Ramazan'dan önce bir iki gün oruç tutmak gibi bir duruma giriyorlar. Aslında bu Peygamberimiz tarafından uygun görülmemiştir. Çünkü insanlar Ramazan başlamış, başlamamış gibi bir şüpheye düşebilirler. Onun için eğer bir insanın Ramazan'dan önce alışkan haline getirdiği bir oruç usulü yoksa, bu durumda Ramazan'dan önceki bir iki gün kesinlikle oruç tutmaması tavsiye edilmiş. Bir Müslüman Ramazan'ın birinci günü orucuna başlar ve o gün Ramazan'ın birinci günüdür. Peki Şevval'de oruç tutulamaz mı? Tutulur ama bu Ramazan'ı karşılamak anlamında değil, Şevval ayında oruç tutmak anlamında tutulabilir. E, mümkünse kardeşlerimizin Ramazan'dan bir gün iki gün önce oruç tutmaması özellikle Peygamberimiz tarafından tavsiye edilmiştir.